Mansur Başkan geçen seçimde oy aldığı herkesin oyunu alıyor. A K P ve M H P'lilerden ciddi oy akışı var. İzmir'de riskimiz yok ama Hamza Dağ gibi Erdoğan'ın resmi ve partisinin logosunu gizleyen ama başa geldiği takdirde İzmir'in tüm alanlarını TÜRGEV ve TÜGVA'ya tahsis edeceğine şüphe olmayan Ensar Vakfı'nın en önemli destekçisine karşı İzmirlilerin korkulu rüya görmemek için partilerine sahip çıkması gerekiyor. Bursa'da A K P seçmeniyle inatlaştı. Siyasette ağır maliyeti olur. O yüzden Bursa'yı sürpriz görmem.
Türkiye İttifakı kazanacak, Türkiye kazanacak.
C H P'nin Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı Burcu Köksal'ın DEM Parti'yi hedef alan açıklamaları da soruldu Özel'e. C H P lideri bu soruyu kötü niyet ve kastının olduğunu düşünmüyorum Burcu dedim. Bunu düzeltiyorum. Tabii başkanım, kastım o değildi zaten dedi ifadeleriyle yanıtladı.
Ben Burcu'nun kullandığı cümleyi siyaseten sorunlu buluyorum, hatalı buluyorum.
Özel, parti içi tartışmalara ilişkinse kimi C H P'lilerin otuz bir Mart'ta başta İstanbul olmak üzere C H P'nin başarısızlığı üzerine rövanş arayışında olduğunu gözlemleyebiliyorum. bir Nisan günü başka hesapları olanlar varsa bu onların hesabı dedi.
Evet sevgili izleyenler, bültenimize bir son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Ali Sirmen yaşamını yitirdi. Hemen ayrıntılara bakalım. Cumhuriyet Vakfı üyesi Ali Sirmen sevgili izleyenler üç gündür tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Gazeteci kimliğinin yanı sıra hukukçu ve sinema dizi oyuncusu da olan Sirmen seksen dört yaşındaydı. Türk sanat müziği bestekarı ve keman sanatçısı Sadi Işılay'ın torunu olan Ali Sirmen bir süredir İstanbul'da bir hastanede tedavi görüyordu. Ayrıntılar geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz değerli izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Kur'an'da provokasyon yapan kadının suç dosyası kabarık çıktı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada şahsın birçok suçtan kaydının olduğu tespit edilmiş. Konuyla ilgili tahkikat başlatılmıştır denildi.
Elinde elinde Kur'an-ı